Seni çekelim mi?
Alo.
Alo de. Dede de.
Alo dedesi. Kahramanmaraş Kalesi'nin içindeyiz. Kalenin surları var. İçinde de böyle bir kafe var. Manzarası da mükemmel. Hatta şurada bir top var. Şurada bir top var. Kalenin içi de böyle kafe. Aşağı doğru iniyoruz şu an. Atacan'la Maraş macerası.
Gidebiliriz.
Burada da bir bayrak olayı varmış, ondan bahsedeyim ben size. Meşhur bayrak olayı. Dur dur dur, çekiyoruz dur. Şöyle manzarayı da çekelim. Değil mi Atacan? Manzara çekmeyelim mi? Ha? Şöyle de manzara var. Şimdi meşhur camiye gideceğiz. Caminin ismi neydi canım? Abdülhamit Han Camisi. Meşhur bayrak olayı burada yaşanan işte arkadaşlar. Bu küçük, bu da büyük. Böyle de mekan yani. Böyle yani. Yol güzel. Parmak değil.
Her tarafını açıyor. Baba. Baba. Aşkım.
Yalnız burada manzara daha güzel. Kaledekinden daha güzel, değil mi?
Nasıl? Şu meydan muhteşem.
İşte teyze. <laughs> Böyle yaptı.